İşte başladı mutfakta tatlı bir telaş. Hazırlıklar yapıldı. Ufak da olsa bir yardım alındı. Ee, sevgi de girince işin içine, tada tat katıldı. Ama bu işte bizim de payımız var. Biz de işimize sevgimizi kattık. Kendimiz ektik, kendimiz biçtik. Hep en doğalını, tazesini, iyisini ve sağlıklısını ürettik. Sofralarınızı tatlandırdık, en katkısız haliyle sizlere sunduk. Kısacası biz sizin için yola çıktık. Kendi yetiştirdiğimiz ürünlerimizi tam zamanında topladık. Bir bir özenle yerleştirdik. otuz beş yıllık tecrübemizi elli sekiz şubeyle taçlandırırken bize olan güveninizi de hiç boşa çıkarmadık. İhtiyaçlarınızı karşılayacak binlerce marka ve elli binden fazla ürünle kaliteden ödün vermeden size hizmet etmenin mutluluğunu yaşadık. Hep daha iyisi için çalıştık. İşimizi daima aşkla yaptık. En iyi ürünleri en iyi fiyatlarla buluşturduk. Sizi her gün tatlı bir gülümsemeyle uğurladık. Sizin içiniz rahat olsun. Biz lezzetli yemeklerle süslediğiniz anılarınız hiç eksik olmasın diye yıllardır aynı hassasiyette çalışıyor, ürünlerimizle sofralarınıza konuk olmaya devam ediyoruz. Sevgiyle harmanlanan eşsiz lezzetlerle aynı masanın etrafında daima birlikte. Tahtakale Spot. Hesabını bilenlerin adresi.